Sen de hani çok popüler bir jönsün. Şu anda herkesin konuştuğu insanlardan birisin. Ve hep bu arada ününü sadece Türkiye çok.
Evet, Alp'in fanları inanılmaz. Türkiye'de değil, yurt dışında özellikle.
İşte onu değil, tam oraya gelecektim.
Aynen. <chuckles>
Sinem senin de öyle ama sen hani çocukluğundan beri bu işin içindesin artık.
Evet, evet.
Yaşın çok genç ve çok genç gösteriyorsun ama hani Alp sana göre daha yeni fakat inanılmaz bir fan kitlen var ama buna rağmen hani Derya hocamın da altını çizdiği gibi Yılmaz'ın da Sinem'in de yani mütevazısın ve hani bu enerjin de inanılmaz iyi.
Teşekkür ederim. Çok, evet. <chuckles>
Yani bunda hani aldığın eğitim mi, aile mi bilmiyorum ama çok emin adımlarla gidiyorsun.
Teşekkür ederim. Yani komplike bir şey. Yani hepsi bir arada, sette aldığımız eğitim de bunun bir parçası bence. Hani başta aile eğitimi tabii ki ve en temelde karakter olsa gerek biraz da. Hani çok hızlı bir yükseliş yaşadım ben genç yaşlarımda falan. Orada bozulmadıysam daha da bozulmam diye düşünüyorum. Bahsettiğim şeyi bozulma olarak anlatayım ben.
Evet. <laughs>
<laughs>